Barbell Curl hareketi. Barbell Curl biceps kasının en temel hareketlerinden birisidir. Nasıl yapılır? Barı kavradık. Detay olarak parmakları bu şekilde kilitlemeniz gerekiyor. Ekstra açık olmasın. Parmağını kilitledin. Postürü arkaya doğru atıp omuzları arkada sıkıştırdık. Barı aşağı doğru indirdik. Derin nefes alıyoruz burada. Nefesi verirken barı göğüs kafesinin hizasına kadar kaldırıyoruz. Çok fazla momentum yapıp dirseği yukarı doğru kaldırmamak gerekiyor. Ekstra aşağıda göğüs kafesinin hizasında aşağı doğru indi. Şu an nefes alıyorum. Nefesi verirken göğüs kafesi hizasına kadar kaldırıyorum. Dirsekler oynamıyor. Yukarı doğru ekstra bir momentum yapmıyorum. Beli öne doğru atmıyorum. Sabitledim. Aldım nefesi. Verdim, kalktı. Barbell Curl hareketini yaparken yapılan en sık hatalar barı kaldırırken ekstra beli öne doğru atmaktır. Bu neden olur? Genelde kaldıramayacağı ağırlıkların altına girildiği zaman insan ekstra belden kuvvet almak ister. Dolayısıyla uygun ağırlığı bulup pozisyonu nötr pozisyona getireceğim. Nefesi alacağım aşağıya doğru. Nefesi verirken beli öne doğru oynatmamam gerekiyor. Dirsekleri yukarı doğru kaldırmamam gerekiyor. doksan derecelik açıyı buldum. Aşağı indirdim. Yukarı doğru kaldırıyorum.